<clears throat> Şunu biraz daha kısayım ya. 40'a getireyim. Hatta 30 olsun. Şöyle dön. Şöyle bak. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Light Sasuke. Bugün sizlerle beraber efsane bir videoda karşınızdayım. Arkadaşlar bugün kanalımda yeni bir içerik olsun diye Project Slayer oynuyoruz. Project Slayer Roblox'ta bir oyun arkadaşlar, bilmeyenler için söylüyorum. Anime yani. Demon Slayer oyunu arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir oyun. Ben çok seviyorum yani. Son zamanlarda da iyice sardım. Arkadaşlar şu anda Slayer sınavına gireceğiz. Yani final exam'e gireceğiz arkadaşlar. Ben Slayer sınavına birçok kez girdim. Yani hepsinde yani Slayer ile kazandım. Fakat arkadaşlar bir tane sizlere arkadaşlar ore veriyor. Bakın şunu veriyor. Bu ore'ları arkadaşlar şöyle yapabiliyorsunuz misal olarak. Şöyle gel buraya, şu itemden çıkın. Regular kısmına gelin. Uyu istiyorsunuz arkadaşlar. Race reset yapıp tekrar Slayer sınavına girebiliyorsunuz. Arkadaşlar bu çok güzel bir şey. Yani Slayer sınavına girdiğinizde eşyalar kazanabiliyorsunuz en sondaki boss'u öldürürseniz. Ben öldürüyorum yani, kolay olduğunu düşünüyorum boss'un. O yüzden sorun olmuyor benim için. Size bu tarz güçlenme konusunda, nefes alma konusunda yardım etmemi isterseniz eğer Discord sunucuma gelebilirsiniz. Yani diyeceğim bu, şimdi size onun nasıl yapılacağını göstereceğim ve en sonunda bu nasıl buga sokacağınızı, yani o şeyi nasıl buga sokacağınızı göstereceğim. Kolay bir şekilde kazanacaksınız diye düşünüyorum şahsen ben. Şimdi gördüğünüz gibi zaten burada başladı. Ben İngilizcem yok. O yüzden okuyamıyorum size. Luck anladım tek, şans diyor, iyi şanslar diyor. Arkadaşlar kolay bir şekilde nasıl yapabileceğinizi, işte o sondaki nasıl buga sokacağınızı, ayrıyeten böyle çıkan eşyaların yerlerini falan hepsini size göstermeye çalışacağım elimden geldiğince. Uzun zamandır da video atmıyordum. Sebebi de yani bu oyun resmen. Bu oyuna çok fazla odaklandım bir haftadır. Bu oyuna odaklandığım için dedim ki madem dedim bir oyunda gene iyi oldum, ben dedim bu oyunda kendimi geliştireyim dedim. Ben bunu dedim yaparım dedim kendi kendime. Şu anda arkadaşlar bunlar var yanımızda. Parti yapalım diyeceğim de vazgeçtim. Şöyle bununla konuşuyorsunuz arkadaşlar. İlk önce bununla konuşuyorsunuz. Diyor ki benim diyor katanamı bul diyor. Yani katanamı getir diyor. Sen de tamam diyorsun, getiriyorsun. Arkadaşlar şurada sargı bezi alabiliyorsunuz. Buradan sargı bezi almak sizin yani yararınız olur. Sebebi ise şu arkadaşlar. Şöyle mesela bak. Sargı bezi siz yaralandığınızda arkadaşlar yaralarınızı iyileştirmek için. Normalde oyunda yaralanırsanız tekrardan şey yapabiliyorsunuz yani. Tekrardan canınız yenileniyor. Fakat bu Slayer sınavında yenilenmiyor. Ben sargı bezi normalde almam. Fakat benim bu bitti, geçen sınava girdim yani. Geçen Slayer Exam sınavına girdiğimde bitti. Buradan direkt geliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle dümdüz yürüyorsunuz. Şuradan şöyle geçiyorsunuz.
Arkadaşlar geldik şimdi buraya, hop bak. Şöyle göstereyim. Oradan çıkın, dümdüz gelin, bu kayanın arkasına gelin. Şuradan kılıcı zaten E yaptığınızda direkt size paraları veriyor. İkinci yer olarak arkadaşlar zaten şurada gösterdi. John'la konuş diyor. Benim arkadaşım John'a yardım et diyor. Tamam, okey diyorsun sen de. Şöyle gidiyorsun. Bu Slayer eksemine girmek için yani bir nefesiniz olsun, bir de en az, yani en az diyeyim gerçekten. En az 30 level falan olun. Çünkü güçlü olmanız gerekiyor. Ölürseniz sorun olur. Ben mesela kaç levelde girdiydim lan Slayer sınavına? Vallahi ben bir 50 levelde falan girdim. 50 levelde falan girdim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bu görev bitti. Şimdiki o görev arkadaşlar, birkaç meyve var. Onları toplamamız gerekiyor. Onların yerini göstereceğim sizlere. Gördüğünüz gibi zaten bunu da işaret olarak gösterdi. Şunlar benim takım kurduğum insanlar. Onlara şey yapmayın. Onlar benden önde gidiyor şu anda. Çünkü yabancılar. Beni öldüren biriyle de hatta takım oldum şu anda. O beni öldüren kişiyle. Toksic insanlar arkadaşlar. Elma, muz, domates bulmamız gerekiyor. Direkt şu karşıda zaten gördüğünüz gibi kırmızılık var. O domates arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi domatesimizi alıyoruz. Ben şekline dayanarak domates dedim. Hala İngilizcesine bakmadım. Kaç kere girdim hala bakmadım. Şimdi görevi alıyorsunuz arkadaşlar. Direkt bu tarafa gidiyorsunuz. Ben muzu en az 2 saat aramıştım. Cidden bakın. Muzu bayağı bir aramıştım. Şöyle gidip muzu alıyorsunuz buradan. Bunu aldınız. Sonra hatta durun, ben daha kolay olsun diye direkt onun şeyin yanından göstereyim size. Nereden gideceğinizi. Şöyle gidelim. Bakın buradan şimdi görev aldınız. Şuradaki kayalığı görüyorsunuz. Hemen onun yanına gidelim. Kontrol yapıp tırmanabiliyorsunuz arkadaşlar veya yandan da dolaşın. Ben kolay olsun diye yaptım. Buradan atlıyorsunuz. Elmayı gördünüz. Aldınız elmayı. Bu görevde tamam. Şunun buraya gidersiniz veya isterseniz paranız birikmiş olacak. Gidip şey alabilirsiniz. Kit alabilirsiniz. Sağlık bezi alabilirsiniz. Ben hemen şuradan alıyorum. Geliyorum. Görevimi alayım. Bunları öldürüp. Muhtemelen 7 idi sanırım buradan alacağımız görevde. Gece olmasını bekle. Gece ve gece tekrar geliyor. Yani iblisler sadece gece doğduğu için doğal olarak tekrar gece gelebiliyoruz. Bekleyelim. Anlamadım ben. Ha tamam. Tamam. Gelsin bakayım.
Buralarda olması gerekmiyor mu oğlum? Evet. Sorry. Sorry. Bay yazayım. Bay yazayım da gideyim. Yani çünkü arkadaşlar benim bildiğim kadarıyla orada olması gerekiyor. Orada değilse bilmiyorum. Yani zaten spawner orası, gördünüz az önce siz de. Hemen benim takım gitsin yani. Ben istiyorum ki arkadaşlar son boss'u ben tek başıma keseyim. Kimse bana yardım etmesin istiyorum. Eşyaları da tek başıma almak istiyorum. Eskiden bir bug vardı. Görevi almadan boss'u kesersen içindeki eşyaları alabiliyordun. Fakat artık o bug'ı kaldırmışlar. Alamıyorsun. Şimdi ben bunları öldüreceğim. 7 tane öldürmem gerekiyor. Daha sonra şurada görev var. Onu yapacağım. 5 tane öldüreceğim orada da. Sonra en zor şey yani boss'a gideceğim. Boss'un canı 3000, 2750 ve 2500 olarak şey yapıyor arkadaşlar. Has! Kaç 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 kaç. Tamam. Bu görev de bitti arkadaşlar. Şimdi şu kızın yanına gideceğiz. Ama önce bir ben nefesimi yenileyim. Arkadaşlar bu arada ilk başta nefes seviyeniz 70 küsür olacak. Arkadaşlar buradakilerden geldim. Adamlar beni öldürdü ne yazık ki, iki kişiler. Geldim arkadaşlar buradan şimdi bu üçünü şey yapacağım. 5 tane öldürmem gerekiyor. Önce üçünü keseceğim. Şu benim dikkati üzerime gelsin. Şuna bir tane vurayım. Gündüz bildiğin bu iblisler yanıyor arkadaşlar gündüzleri. Ya dediğim gibi gençler bakın son boss'a geldiğimizde normalde eskiden görevi almadan yaparsak eğer ki istediğimiz kadar kesip içinden çıkan eşyaları alabiliyorduk. Ama artık öyle değil.
Artık öyle değil arkadaşlar. Direkt şunları şey yapabiliyorsun yani. Yani görevi almadan kesersen içinden düşen eşyaları alamıyorsun. Ne yazık ki bunu acı bir şekilde öğrendim. Biz eskide ilk girdiğim zamanlar bir saat kesmeye çalıştım. Sonrasında öğrenebildim zar zor. Bunlar muhtemelen gidecek şimdi arkadaşlar da. En iyisi bakın. Şu anda güneş çıktı. Şurada yok. Bakın öldürmüş bunlar sanırım bunu. Güneş çıktığı için o iblis yanmıyordu benim bildiğim kadarıyla. Evet, gidiyor bunlar. Ben gitmiyorum ama yaşasın. En sona kaldım. Allah'ım şükürler olsun ya. Oğlum şu canla da ölmezsem. Şu, almayaydı bu ibneleri, iyiydi de. Partiden leave party yapayım. Zaten şimdi gidecek bunlar. Bakın dediğim gibi gittiler de zaten. Benim şimdi şey yapmam gerekiyor. Benim sağlık kitim bir tane mi varmış lan? He, anasını ya. Şunu da içerim, sorun değil. Hatta şunu da içerim. Kasarım ben sonradan tekrar. Arkadaşlar eğer ki eşyalarını tekrar tekrar çıkartmak istiyorsanız her zaman her şeyden sonra, yani ismi neydi onun? Her bir Slayer sınavını bitirdiğinde bir tane ore veriyor. Gösterdiğim gibi orada zaten kullanıp şey yapabilirsiniz. Tekrardan sınava katılabilirsiniz. Ben size bir tane kod vereceğim. Yani şu anda aktif olan kodları vereceğim size aşağıdan. Onları kullanarak arkadaşlar Clan Spin ve Race Reset kullanabilirsiniz yani. İlk sıra Slayer sınavına girdiğinizde, ismi neydi onun? İlk Slayer sınavına girdiğinizde çıkacaksınız, or verecek ya. Onu kullanmadan tekrardan Slayer sınavına girebileceksiniz yani verdiğim kod sayesinde. Kodların özelliklerini falan hepsini de yazacağım size inşallah. Oradan kullanırsınız diye düşünüyorum. Şimdi gece oldu. Şunun spawn olmasını bekleyelim biraz. Nefesim full. Tamam. Şöyle spawn olsun. Bug'u da göstereceğim arkadaşlar. Vurup kaçacağım ben. Ama denemek istediğim bir şey var. Şu skill'i bugün aldım. Daha hiç denemedim bunun üzerinde. Akşam saat 7 olmasını bekliyordum arkadaşlar o skill'i denemek için. Uzak mıyım, yakın mıyım? Ha. Yani 7'de girebildim sınava. 4 saat 5 saat aralıklarla girebiliyorsunuz sınava. O yüzden ben olmadı, yapamadım. Şimdi arkadaşlar. Koş Sasuke koş. Şuraya tırmanmam gerekiyor. Tırman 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 tırman. Tırman, ölmemek için tırman. Oh. Şimdi arkadaşlar bunu bu tarafa çekelim biz bir. Ben şu nefesimi bir yenileyim. Ama bakın skill bayağı bir can götür. Ne can götürecek lan? 30 canı bile götürmemiş. Onu bu tarafa çekmem gerekiyor benim ya. İnşallah ölmem ya. Şu an burada durun arkadaşlar yani. Onun bağırmasını bekliyorum ben şu anda. Bağırsın bir. Gideceğim, vuracağım, geri çıkacağım arkadaşlar. Genellikle ben öyle yaptım full.
Bu skill çok vuruyormuş lan, ben bilmiyordum. Nasıl? Heh. Bakın arkadaşlar, mesela bir sürü sword çıktı ama hepsinin bende olduğu için. Şimdi bunları alırsam eğer benim şeylerin seviyesi yenilenecek. Yani kılıçların seviyesi yenilenecek. O yüzden aldım. Böyleydi arkadaşlar. Şimdi ore verecek, onu da göstereyim size yani. Ben de 3 oradan 4 ora çıkacak. Yani şöyle bir şey de var arkadaşlar. Mesela şöyle gelin. Buradan her şeyin şeyine bakabiliyorsunuz. Ore neredeydi bizim şey? Weapon değil. Bu da değil. Evet, ha. Bakın mesela arkadaşlar, Tier 10 chest'te olsun, şunlarda olsun. Hepsinde çıkma ihtimali var. Eğer ki bunu kestiniz, ore çıkarsa bir taneden kârda oluyorsunuz. Yani bir tane ore bir tanedir. Sizin için de güzel olur yani. Kullanabilirsiniz. Sadece şey yenilemede değil ayrıca yani. İsmi neydi onun? Sadece arkadaşlar Race resetlemede değil. Nefes tekniğinizi yenileyebilirsiniz. Clan spin alabilirsiniz. 2x Master falan. Demonsanız şeytan şeyi alabilirsiniz. Döndürme hakkı kazanabilirsiniz. Öyle öyle özellikleri var arkadaşlar. İyi yani. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer ki beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.